Söylüyorum. Yüz kere Ya Latif, şey bin kere Ya Latif, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu Celle Celaluhu. Bin kere Ya Latif, yüz kere de Salatül Fatih. Yarım saatte okunuyor, yarım saat. Deneyin, görün. Denemek gök, göklere çıkmamış. Şu anda dünyada da denemek devam ediyor. Ben bunu denedim, gördüm. Ama beş vakit namazı vaktinde kılmayan bu feyizlerden nasip alamaz, bu icazetlerden hisse alamaz. Çünkü şartımız var. Beş vakit namazı kılacak. Oruç, hac, zekattan hangisinde mükellefse, o herkese farz olmuyor. Sağlık şeyi var, para işi var. İslam'ın şartlarını yerine getirecek. Bu kadar. Geri kalan günahsız kul yok. Bu şartlarla kitabın başında icazetler verilmiş. Bin kere Ya Latif en kısası, yüz kere Salatül Fatih ile Allah bütün kilitli işlerimizi açıyor, açacak ve ben bunu denedim, buldum, gördüm. Siz de deneyin. Kaç kişi de denedi? Maddi, manevi ne sıkıntınız, hastanız, derdiniz Resulullah hürmetine sallallahu aleyhi ve sellem açılacak.